Başladık mı? Başladık. Başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Sizlerle birlikte yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşlar keskin nişancı görevini tamamlayacağız. Diyebilirsiniz o nasıl görev ya falan demeyin. Arkadaşlar tekli modda elli kişi değil üç kişiyi arda arda öldürmeniz gerekiyor. elli metreden yapmanız aynı zamanda çok önemli. Çünkü elli metre olmasa ben bu görevi normalde zibilyon defa yaptım. elli metre olayı olması ve arda arda olması. Arkadaşlar şimdi benim en çok tavsiye ettiğim yerlerden birisi olan Power Plant'a atladık. Şansıma da atladığım yerde silah çıkmadı adama. Bu ne hocam? Heh. A C verdin o zaman. A C de güzeldi. Arkadaşlar bu arada ben böyle yaparken, ben video çekerken siz de bir like'ınızı, aboneliğinizi atarsanız ne mutlu bana diyorum yani. Arkadaşlar ve burada Kar doksan sekiz çıkma olasılığı çok yüksek olduğu için burayı tercih ediyorum. Ve bu sayede çok da fazla şey yapmıyorum. Jeton harcamamış oluyorum. Ve bu sayede Kar doksan sekizime altı x, altı x alabiliyorum. Hmm, onun haricinde ise bu kadar diyeceklerim. Mesela on beş jetonumuz olmuş. beş jeton daha bulayım. Bir tane kendime şey alacağım. altı x alacağım. Şu kutuları da arkadaşlar belki M yirmi dört çıkabilir. Şansınıza bağlı. Bana çıkmıyor genelde. Çıkarsa da yılda bir çıkar hani maksimum. Bakayım dürbünlerimiz ne? Evet, çok fazla dürbünümüz var. Ben bu kadar dürbün ne yapayım ya? Allah Allah. Yardım kurumuna falan mı başlasam bu dürbünleri? Dürbün kurumuna mı başlayayım bence? Çok fazla dürbünüm var çünkü. yirmi dört buldum. Şimdi gerçekten güzel bir silahımız falan var. Yani hem X S'si de olduğu için bakın her şey arttı. Yani gücü falan da artıyor ya. Onun haricinde ise. O çok işimize yarayacak.
Yanıyor. Adam.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Şu ağacı işaretleyelim.
Marked a location.
Ağaç elli üç metre ise tamam tamam. Birinci kilimiz hazır.
Bizi zafere götürecek malzemeler bende.
Bu arkadaşlar size konuşmayı unuttum da. Ee, ben tavsiyem açıkçası arkadaşlar. Buradan sonra Mistine'e gelin. Çünkü Mistine'e illaki adam atlar yani. Mistine'dir hocam bu. Bu Mistine. Boru değil. Mistine'de adam yoksa şöyle bir gaza basıp şuraya gidin. Eğer ki belki siz bu modda oynamıyorsanız mesela bu araba spam değil arkadaşlar. Spam olmadığına eminim. Spammış neyse. Ee, spam değil.
Yetenek senin kanında var. Helal olsun.
Spam değil arkadaşlar. Çünkü ayak sesi duydum. Uzaktan bir kontrolümüzü edelim. Ya da boş ver.
Bizi zafere götürecek malzemeler bende. Bizi zafere götürecek malzemeler bende.
Elim çarp
I'm out. Need ammo.
Elim çarpıyor bazen arkadaşlar. Bu arada pardon. O sesten dolayı sizde. Anam gidiyorduk. Eğer ki arkadaşlar şeyde yoksa bir grab grası vurayım yani. Grab grası selamınızı verin. Ben selamımı verdim.
I need consumables.
Adamımı da gördüm hocam. Şimdi adamımı keklik gibi avlayacağım. Gördüğünüz gibi.
Marked a location.
Lan bir metre. Abo! Her şey sıfırlandı.
Yapacak bir şey yok. Ama bu adam loot'u iyidir bak. Ben şuradan çıkarken de şuradaki arabayı alır gideriz. Araba yoksa da orada bilerek topla dediğim daha kötü bir loot alamazdı. Ama ellidir, elli, elli. ellidir. Buraya da koyulur artık. Hocam daha yeni Grab Grass'tan çıkıyorum. Ne ara geldiniz la buraya? Bak bilerek yapıyor, bilerek. Ya niye kaçıyorsun? Ya bir sabit duramıyor mu? Bak vururum. Hayır, illa şöyle mi vuralım hocam seni? Hihi bu anam. Dur.
Marked a location.
Çıkar o kafanı. Çıkar kafanı. Yapma bak. Ya sen de mi kaçacaksın? Ya sen hep sabit duramadın ha. Ne?
Artık öyle de seni biri öldürmeseydi keşke. Daha çok kişi var ya. Çık buradan, böyle uğraşılmaz. Uf, her şey sıfırlandı. Nane yedik. Adam kellesi miydi o? Arkandan mı geliyor? Ya bu arabanın harbi çok geniş ama ya. Bak bak. İnşallah sıfırlanmamıştır. Ne olur hiçbiri sıfırlanmamış olsun. Bak alayım şu başarımı. Alamazsan ö- Yes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım bu başarımı. Aa, sıfırlanmamış iyi ki de. Başarımımızı alalım. Wow. Çok güzel. Üçüncü şuradaki başarımım. Çok zordu bu arada. Gerçekten çok zordu. Arkadaşlar şimdiki almak istediğim şey e, platin kademe veya bir klasik maçta aşağıdakilerden birine tüm şekil. Ne? Aşağıdakiler aşağıdaki aşağıda belirtilen tüm şekilleri düşman öldür. Bir klasik maçta. Sadece bir klasik maçta mı? Aha. Araç ile düşman öldür, patlayıcı ile düşman öldür, keskin nişancı tüfeğiyle düşman öldür, otomatik pompalı hafif makinalı. Ama bunu şey herhalde ya. Klasik bir tekli maçta. Ha tamam tamam. Yani bu başarım biraz sıkıntı olacak gibi yani de. Yani ben şu an çorba makın çorba bağımlısını yapmak istiyorum. Otomatik kullanarak maçı bitiren patlayıcı kullanarak falan filan filan falan derken. Arkadaşlar bu videomuz burada son bulsun. Haydi görüşürüz, bay bay.